Hadi bakayım gel. Ver oyun içinden. Heh tamam. Hadi. Bakayım ne yaptın lan? Adam var ya hayatımı Ramazan.
Locada malzeme var mı?
Ramazan bana bir el atsana be ya.
Bir hap.
Ramazan gelsene lan yanıma.
Ramazan, Ramazan, Ramos.
<laughs> Vamonos.
Sorry for bad attitude, but I didn't have any healing.
No worries mate, no problem. Ramazancım teşekkür ediyorum.
Ah, I'm dead. It is fair, man.
Ne güzel şarkı lan. Çal çal, İzmir'in dağlarında çiçekler açar lan.
İki skoplu değil.
Bakayım neredeyse hangisi?
Oğlum Tarkov'da oynadığım silah geldi ha. S L sekiz çok seviyorum ben.
Tamam, burayı kapatalım gençler de.
Where's your head at? Where's your head at? Where's your head at?
Can we get a B T R? B T R.
Araç geliyor benim yanımdan. Güney evet. Yanımdan geçecek birazdan. Loji büyük ihtimalle. Durdu.
Yok abi. Yok abi. Loji değil abi.
Kirpi evet, kirpi geliyor, saklan. Atımız yok.
Yanında yanında beyler. Yanında beyler.
Bir tane daha araç geliyor. İki oldular. Bu loji.
Ben birini düşürdüm. Düştüm ben. Böyle araç burada. Araç burada direkt markımda. Hareket ediyor.
Bir tane daha yıktım.
Alabiliyorsan sonra bakalım.
Kirpi hayatta sadece. Lojilere gidik.
Kirpi markımın arkasında. Geliyor.
Tamam.
Allah.
Önümde.
Bir tane daha yıktım abi.
Markımda. Zırhımı düşürmedi. Lat gelsin sıksın.
Bir tane daha düştü.
Gidiyor.
Geliyorum.
Eline sağlık abi.
Şoför kaldı sadece.
Kirpi önümde.
Gelin kirpinin tarafına geçelim.
Beni gördü.
Geldim geldim.
Ben normalde şimdi... Kemmam mi lan bu? Hoppa çiki. Güzel şarkılar aç lan. Bak kurtlar murtlar güzel. Birazcık böyle güzel yabancı bir şeyler bul. Onlarla gidelim. Ya s**eceğim. <laughs> Ya oğlum savaşa gidiyoruz koyayım, bileklerimi keseceğim şimdi.
Bak sizin oralardan Mert abi.
Oğlum adam pilot ama koltuğun altında sek sek rakı var.
Bu arada yayında bende cursor'ın gözükmüyor, tamam mı? Bilgin olsun.
Fare mi?
He aynen. Mouse cursor'ı fare gözükmüyor. Çin e, oyunda böyleymiş zaten.
Mert tank geliyor.
Abi.
Tyler arkamda.
Dur yatıyorum.
Aynen.
Yatıyorum.
Göm hemen kaç.
Hepsini gömdüm, hepsini gömdüm.
Aa iki tane araç geçiyor. Bir Oturacak.
Anladım. Abi inşallah tanka denk gelir ya.
Bak. İki kişi. Repair station orada. Kanka adamlar benim de arkamda ya. Kanka niye sadece
<laughs>
sikeceğim şimdi böyle hayatta ızdırap.
İpne inecek, bekle. Bekle inecek ipne.
Bekliyorum. İki paleti de almışsın Mert.
Hmm, öbürü de geri geldi. Gel dalalım ya, vuralım. Vurdum birine.
Hata çıkartalım yoksa M G'den mi edeyim ya?
Yer değiştiriyorum. Gösterme kendini sen. Ha lan ne çabuk vurdular a**ayım. <laughs> Hemen gidip bakalım ne var ne yok. Hala ses geliyor, tank sesi bu arada.
Oğlum mal mı lan bunlar?
Mert diğerini de patlatmışsın.
Come on, get on it.
Get in, get on
You were a part of this. Let's go.
I, I got the tank for you guys.
Yeah,
Say thanks.
Fotoğraf çekiyormuş Mert, gel.
Hey.
Çekelim.
Oh my god. Uh, they're probably on their way, right, guys?
Yeah, well played guys.
On their way.
Guys, say tank, tank hunters say.
Alright, let's go. Take it. Alright, alright.
Hide, hide, hide. They're gonna come back for it.
Koydum bir tane.
Diğer arabayı getiriyorum bir tane.
Tamam.
Tamam bak kalsınlar o zaman.
Guys, coming in hot. thirty seconds to splash. Üstüne koydum. İnşallah doğru yere koymuşumdur ya.
Ya götüne koysan daha hızlı yanar ama fark etmez, getiriyorum.
Tamam.
Yeah, get some bitches. Get some. Bir bok olmadı ha. Dur, dur.
Yok, canı azalmıştır ya bayağı.
Bir tane daha koyacağım. Aa. Kim araba ezdi beni? <laughs> Ay inanılmaz. Adam hammiyle üstümden geçti.
Bitireceğim Mahir. Bas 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 bas.
Kaan tam Kaan tam kapatma oğlum. Kısa kapat. Kısa kapat kısa. Gibi sürüyor lan herif. Oğlum bu adamların teröristleri çok yakışıklı lan.
Abi sen de fena duruyorsun karşımda.
Eyvallah.
Kanasla.
Kanas Canan. Yemin ediyorum var ya, Masum Kırmızı Kırmızı Gül'ün gençliğine benziyorsun. Türkücü gibi.
Can I use a bike please? Thank you.
Oğlum adam vermedik.
Bin abi.
Nereye gidiyor?
Bin motoru.
Bindim.
Just make sure to pack it full of explosives.
Hareket etme.
Oğlum beni niye bıçaklıyor bu? Dude, what the fuck are you doing?
Mahir abi full inşaat puanı mı getiriyor?
Kim bu?
Aynen öyle. Karşı tarafa zırhları çıkartmışlar böyle.
Şu bıçaklıyı alın bak, vuracağım ha. Aha.
Tamam tamam, yok bir şey olmaz. Tamam Mert Başkan hazırsın.
Niye bağırıyorsun lan?
Acil kurmamız lazım buraya.
Patlatmak için kod Allahu Ekber Allahu Ekber dediğin anda basacağım.
Tamam, Allahu Ekber diye bağırıyorum.
Aha.
Bırakıyorum.
Kaç metre? otuz saniyede hocam.
Ben şu aşağıda işaretlenene gidiyorum ha. Arkalayacağım onu.
Tamam abi, sen söylersin bana sık diye direkt basarım ben.
Tamam. Emre ayık ola yakın. Oğlum buraya geldim ben, yok burada araç maraç.
Mortar kurmazlar. Orada bir yerde abi.
Bakıyorum bulamadım. Marker'da mı?
İşareti. Onu... Aha oraya doğru git. Oradan sık biraz.
Ha duydum. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, bir twice, Allahu Ekber. <laughs> Anasını s**tim, anasını, anasını s**tim. <laughs> Cennette kırk bakireyle şaraplardan, <laughs> şelalelerden şaraplar akıyordu.
Abi yol çiziyorum da.
Seni sevdiğimdendir gelirim ben bu yere.
Üf, Dodge'lar da çok yavaş ya. Heli yok.
Abi böyle büyük map'e, map'e heli şart ya.
Yani eee, Konya Ovası kadar harita heli yok ya.
Adam main'den koşmaya başladı.
Are we all having fun, boys? No, we're getting our asses kicked.
Whoa. Da otoranı bırakıp
We we gonna
I know,
sana
we gonna bury this motherfucker.
right? That's the fun part.
We gonna bury this motherfucker. Find the spot, guys.
Is it? Let's rape it first.
Find the spot for the burial. Bütün ordu main'de duruyor. <laughs> Maça bak. <laughs>
Kanka nasıl koş?
How did we get eight?
Abi loji loji atla loji atla.
Loji atla loji. Yer kalmadı.
Koşun koşun. Aa, ezdi beni.
Dude, loji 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 loji.
What's up?
Bindim valla. Tam olarak bu halde. Guys, feel the rhythm guys, come on.
Don't waste all your ammo.
Bir de ağzın oynuyor ya Emre. Şarkıyı söylüyormuş gibi oluyor buna.
Evet, adam oynuyor ha.
<laughs>
Merhaba.
Ha bu Türk mü lan? Hamaşim Türkmüş lan.
Şarkı ağzından çıkıyor.
Nerelisin sen? Iraklısın, tamam. Yo hermanos. ¿Qué pasa? Rum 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 rum. Yo dude, what up? Fabian, my old friend, how are you? Yeah, dance for me Fabian. You got nice moves bro. Nice.
Onlar buraya geldiyse şunu
Ha şurada şurada gel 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 şurada. Geçiyor bak. Dur dur dur. Dur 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 dur. İlerle öyle, ilerle öyle. Herkes orada. Dur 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 dur. Dur dur. İlerle ilerle ilerle.
teker gitti.
Tamam. Söyle çocuklar dağıtsın.
Nereden attı o ya? Ha, B T R geldi.
Bizimki yiyor. Nerede gördüm. Yiyor benden şu an. Atıyorum, kıpırdama. Patladı. Devam. Devam devam devam. Ha teker, teker gidik.
Ve gidemeyeceğim, tamir lazım.
Tamam. Bizi coverlasın çocuklar. Ben bakıyorum. Aha bir tane daha, bir tane daha B T R var.
Beyler bizi koruyun.
Arkadan.
Arkada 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 arka sağ sağ arka. Ben işaretimde.
B T R'de kirpi kirpi. Patladı. B T R'ı görmedim. Kirpiydi o. Bize acil tamir yap abi.
Ee, tamam.
Rahatız şu an. İki kirpi bir de vurdun mu?
Ee, beni, beni kirpi vurdu.
Sola doğru döner misin?
Melih yanımıza, Melih yanımıza gel, yanımıza. Yanımıza gel.
Taret yok abi, taret yok.
Tamam yanımıza gelin. Taretle ilgili bir şey demedim. Öldü amına.
Mert Mert kaçırsana. Arabayı kaçırsana.
Tamam kaçırıyorum. Geçtim bire kaçıyorum. Da kaçamam ki oğlum.
Seni C, C altıda bekliyorum. He, kaçamazsın.
Doğru. Unuttum.
Ee, ne yapacağız düşünüyorum.
İ- iki tane B T R'ız bir şey kaldık. Tekersiz. Ufak ufak gidiyorum ama.
Ya ufak ufak gel. Ya başka araç da yok yanına gelebileceğim.
Ben gidiyorum böyle ufak ufak. Aha çıkmıyor.
Tamam ya, iki B T R, bir Logi, bir kirpi hallettik galiba.
İnme oğlum arabadan. Ananı B T R geldi.
Patladı zaten.
Patladı mı B T R?
North tarafından.
Biri sıktı. North, North'ta mı?
North tarafından.
Tamam.
North, North East.
Göremiyorum. Bok North tarafından. Ya hani North tarafından? Bakıyoruz North tarafına. Ya North tarafı diyor. Verdikleri info da yanlış. Ayrıca araç da North'ta değildi yani. Döndüm North'a yoktu.
B T R ben bilmiyorum North'ta, ben B T R patlattım.
Ee, abi ben o B T R'ları ben on beş dakika önce şey yaptım da hani söyledim hani.
Tamam. <laughs> Ben B T R
Yok ben alındım diyorum yani.
Tamam oğlum, olayın seninle bir alakası yok zaten.
Yok onu diyen ben değil miydim?
Tamam mıydı?
Bendim abi de ben bir tık alındım, haberin olsun.
Mert, Mert demedi mi?
Gusta pizza. Me gusta pizza.
Ee, yok
Yeah, we like, dude, we like pizza too.
Gusta pizza.
Okay, thank you. We are not Spanish by the way, we are Turkish dude.
Oh, okay. <laughs> I didn't know.
<laughs>
<laughs>
Biz tank alacağız ha, siz B T R bekleyin.
İndir lan onu.
Puta madre, puta madre, puta madre.
What?
Yeah, fuck their fucking mother, yes.
Puta madre.
Ananı s*** sana İspanyolca.
Bili biliyorum ben. <laughs>
Armani Secret. Arnan Arn Arnani Secret.
Dude, dude he's... He... <laughs> Ananı siktir et dedi lan.
Arnani Secret.
Abi bilmiyorum hani
No no, it's,
Anani Secret.
bak Türkçe söylüyorum.
no, it's not ananı siktir et dude. It's ananı s- ananı. It means fuck your mother.
Ananas.
Aynen ananı. Bir de şey var, gel gel, come here. I'm gonna I'm gonna teach you swear words in Turkish. Bu çocuğu, bu çocuğu means son of a bitch.
Okay, okay. Çocuğu.
Çocuğu, yes, that's right. Bir de şey de pezevenk.
Orospu
Pezevenk. Pezevenk.
çocuğu.
Sensin çocuğu. <laughs>
Orospu
Hadi görüşürüz o çocuğu. See you later. Ananı s**eyim.
Suck my mom.
Bak orada iki kirpi, bir B T R, bir loji patlattık. Üstüne piyade vurduk. Oradan canlı çıkmamız lazımdı ama. İki, iki lavdık. Oradan çıkmamız lazımdı beyler.
Evet. Sizin, sizin arkanızdan geldi abi. Biz önde B T R'ı patlattık. Sizin arkanızdan geldi sonra.
Oradan en azından birimizin canlı çıkması lazımdı.
Direkt geldi yalnız. Evet. Evet.
Lav...
Ya iki lav yan yana durmasaydı.
Onur niye bana gönül koydu? Niye abuk subuk gönül koyuyorsunuz ya? Sen ne alınıyorsun lan heriften?
Her abi geldin direkt bizi zat küfür ettin. <laughs> Hani lan North.
Oğlum y*** North'ta dedim.
Ben buna.
North'ta dediniz. North'a döndüm öldüm a**ayım.
Ben de demedim abi. Ben dedim ki faktörünün üstünde iki tane B T R var dedim. Bunu dedikten on beş dakika sonra geldin sen bana dedin.
Aha düştü lan. Tamam. Orada ölmemiz lazımdı ama. Aa B T R dur dur dur. Yedi götten. Tank da orada galiba. Bir B T R daha var. Oha üç B T R var la burada. üç B T R var. Biri sağa gitti. İlerle abi. Ha geldi. Dur dur dur. Dur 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 dur. Şurada. Fire team ver. Ye yeme. Devam abi. Devam. Hepsi sağa kaçtı ha. İlk sağdan gir.
Buradan mı gireyim?
Ay ay şey köprüden sonra ilk sağdan gir. Lan bir vuramadım. Ah siktir.
O biz
B T R geçti ha. Sola geçti bir B T R. Sola geç, sola sola vazgeçti. Sorry mate, sorry sorry. Dude, I'm really sorry mate. I'm really sorry mate. I love you guys. Sorry.
Quieras que no.
B T R önümüzde, ilerle abi. Dümdüz ilerle. Bravo'ya. Ye smokladı. İlerle dümdüz.
ilerliyorum.
Sağımızda da bir B T R vardı. Ondan sonra bakacağız. Şu yakındakine bakalım. Hafif sollu git şöyle. Şu araya bir yere girdi. Öldürdüm adamı.
Nitimiz yok.
Tamam biraz burada duracağız.
Iskaladı onu.
Tamam.
Yani yönünü değiştirebilirim tankın istiyorsan.
Şuraya bakabilirsin. Solumuzda bir yerde de şey var ha.
Çok kötü yerde kaldık ya. Hat yedik.
Canımız var ya.
Tamam. Ha tank geldi tank. Ana, tank geldi. Dönsene yüzün şuraya.
Dönemiyorum. Bir paleti daha aldım.
Tamam. Patladık. Göremiyorum, sis attılar abi.
Iskaladı.
Yedi. Bir daha yiyecek. Ben de ıskaladım galiba.
Yine ıskaladı.
Ben de ıskalıyorum galiba.